Kriptografi ve kuantum dayanıklı algoritmalar, dijital güvenliğin yeni dönemi. Günümüzün dijital dünyasında kriptografi bilgilerin güvenli bir şekilde iletilmesi ve saklanması için temel bir rol oynar. Bankacılık işlemlerinden kişisel mesajlaşmaya, askeri iletişimden sağlık kayıtlarına kadar birçok alanda kriptografik yöntemler kullanılır. Ancak kuantum bilgisayarların gelişimiyle birlikte mevcut kriptografik sistemlerin güvenliği tehdit altına girmektedir. Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarların kapasitesini aşan hesaplama yeteneklerine sahiptir. Özellikle Shor ve Grover gibi kuantum algoritmaları, R S A ve E C C gibi yaygın kullanılan asimetrik kriptografik sistemleri kırma potansiyeline sahiptir. Bu durum, şu an güvende olduğumuz düşünülen birçok şifreleme yönteminin gelecekte etkisiz hale gelebileceği anlamına gelir. Bu tehdide karşı kriptografi alanında kuantum dayanıklı veya post-kuantum olarak adlandırılan yeni algoritmalar geliştirilmektedir. Kuantum dayanıklı algoritmalar, kuantum bilgisayarların bile çözmekte zorlanacağı matematiksel problemlere dayanır. Lattice tabanlı, kod tabanlı, çok değişkenli polinom tabanlı ve hash tabanlı kriptografi gibi farklı yaklaşımlar bu alanda ön plana çıkmaktadır. Lattice tabanlı kriptografi, matematiksel kafes yapıları üzerine kuruludur ve kısa vektör problemi gibi zorlu problemlere dayanır. Bu yöntemler kuantum saldırılarına karşı dirençli olmasının yanı sıra homomorfik şifreleme gibi ileri seviye kriptografik işlemleri de destekler. Bu sayede verilerin şifreli haldeyken bile işlenebilmesi mümkün olur. Kod tabanlı kriptografi, hata düzeltme kodlarına dayanır ve özellikle McEliece ve Niederreiter şifreleme sistemleri bu kategoride bilinir. Bu yöntemler uzun yıllardır kripto analiz saldırılarına karşı dayanıklılığını korumuştur. Kod tabanlı kriptografinin en büyük avantajlarından biri teorik olarak güçlü bir güvenlik temeline sahip olmasıdır. Çok değişkenli polinom tabanlı kriptografi, çok değişkenli polinom denklemlerinin çözülmesinin zorluğuna dayanır. Özellikle dijital imza algoritmaları için uygun olan bu yöntemler hızlı işlem süresi ve küçük anahtar boyutlarıyla dikkat çeker. Rainbow ve U O V, Unbalanced Oil and Vinegar gibi algoritmalar bu alanda örnek olarak verilebilir. Hash tabanlı kriptografi, kriptografik hash fonksiyonlarının tek yönlü ve çarpışma dirençli özelliklerine dayanır. Merkle ağaçları kullanılarak oluşturulan hash tabanlı dijital imzalar uzun yıllardır güvenilirliğini kanıtlamıştır. X M S S ve Sphinx artı gibi algoritmalar hem güvenlik hem de performans açısından avantajlar sunar. Uluslararası standart kuruluşları, kuantum dayanıklı kriptografik algoritmaların belirlenmesi ve standartlaştırılması için yoğun çalışmalar yürütmektedir. Özellikle A B D Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü, NIST, iki bin on altı yılında başlattığı yarışma ile post-kuantum kriptografi algoritmalarını değerlendirerek standartları belirlemeye çalışmaktadır. Bu süreç, güvenli ve pratik algoritmaların seçilmesi için önemli bir adımdır.
Kuantum dayanıklı kriptografiye geçiş süreci sadece yeni algoritmaların geliştirilmesiyle sınırlı değildir. Aynı zamanda mevcut sistemlerin ve protokollerin bu yeni algoritmalarla uyumlu hale getirilmesi gerekmektedir. Bu, geniş ölçekli bir dönüşümü ve ciddi bir altyapı değişikliğini gerektirir. Özellikle internet güvenliği protokolleri, T L S, V P N, W E P ve donanım tabanlı güvenlik çözümleri bu geçiş sürecinden etkilenecektir. Kuantum anahtar dağıtımı, Q K D, kuantum mekaniğinin prensiplerini kullanarak iki taraf arasında güvenli bir anahtar paylaşımı sağlar. Q K D, kuantum kriptografinin pratik bir uygulaması olup kuantum bilgisayarların getirdiği tehditlere karşı mutlak güvenlik sağlamayı hedefler. Ancak Q K D'nin uygulanabilirliği fiziksel sınırlamalar ve yüksek maliyetler nedeniyle henüz yaygınlaşmamıştır. Siber güvenlik ve yasal düzenlemeler kuantum çağında daha da önemli hale gelecektir. Kurumlar ve hükümetler kritik altyapıların ve hassas verilerin korunması için stratejiler geliştirmelidir. Ayrıca uluslararası işbirliği ve standartların uyumlaştırılması küresel güvenlik için gereklidir. Eğitim ve farkındalık bu dönüşüm sürecinin başarısı için kritik öneme sahiptir. Yazılım geliştiricilerden sistem yöneticilerine, politikacılardan genel halka kadar herkesin kuantum tehditleri ve kuantum dayanıklı çözümler hakkında bilgi sahibi olması gerekmektedir. Üniversiteler ve eğitim kurumları bu alanda uzmanlaşmış profesyoneller yetiştirmek için programlar oluşturmalıdır. Ekonomik ve endüstriyel etkiler kuantum kriptografinin benimsenmesiyle birlikte ortaya çıkacaktır. Yeni ürünler ve hizmetler piyasaya sürülecek, bazı mevcut teknolojiler ise modası geçmiş hale gelecektir. Şirketler rekabet avantajı elde etmek ve müşterilerinin güvenini korumak için kuantum dayanıklı çözümleri hızlı bir şekilde entegre etmelidir. Araştırma ve geliştirme kuantum dayanıklı algoritmaların ve teknolojilerin ilerlemesi için devam etmelidir. Kuantum bilgisayarların yetenekleri arttıkça kriptografi alanında da yenilikçi ve daha güçlü çözümlere ihtiyaç duyulacaktır. Bu alanda yapılan yatırımlar uzun vadede dijital güvenliğin teminatı olacaktır. Sonuç olarak kriptografi ve kuantum dayanıklı algoritmalar dijital dünyamızın güvenliğinin sürdürülmesi için hayati öneme sahiptir. Kuantum bilgisayarların getirdiği potansiyel tehditler kriptografi alanında bir paradigma değişimini zorunlu kılmaktadır. Bu dönüşüm sürecinde teknolojik gelişmelerin yakından takip edilmesi, işbirliği ve proaktif yaklaşımlar benimsenmesi gerekmektedir. Geleceğin güvenli dijital dünyasını inşa etmek için bugün atacağımız adımlar büyük önem taşımaktadır.